Ne yapacaksınız? Kim bu?
Yeneceğiz tabii, ne yapacağız? Halis Özkahya.
Aa, bu adamı görmeyeli bir müddet olmuştu o yüzden. Şu anda kestiremiyorum yani. Ne ayak. Vallahi bağırmak çağırmak yok. Artık lig bitti.
Ne canım, ben oynayacaklar abi. İsterse 5. olsunlar, fark etmez.
Lig bitti artık. Artık bizden tebrik beklerler Beşiktaş'a.
Ya gitsinler o işe ya.
Ya biz zaten bana ne? Benim takımım kaç? 7 kaç senedir şampiyon olamıyoruz?
8 olacak işte.
Biz 8 senedir şampiyon olamıyoruz. Hani ben bugüne kadar gidip hiçbir takıma şu bir iş çevirdi, bu bir iş çevirdi oldu demedim. Geçen sene de demedim Başakşehir'de. Keza oldu ve sevindim ve hani bence Avrupa'da da hiç fena yani.
Oldu yani.
Bazı maçlarda falan yıkılıyordu, bayağı iyiydi yani. Hani
Gladbach'ı, Roma'yı falan yendiler ya.
ama hani ilk defa hayatımda bir şeyler olduğunu hissediyorum ama şöyle bir karar aldım bu konuyla ilgili. Özellikle lafımın arkasında duruyorum, geri adım atmıyorum ama zamanı geldiğinde konuşacağım. Yani belgeler ortaya çıktıktan sonra konuşacağım. Öyle bir karar aldım. Çünkü şey yani bizim ülkenin konsepti körlük üzerine olduğu için hani uykuda olmak, uyku halinde devam etmek hayata falan bunlar üzerine olduğu için hani her alanda da bu taktik yürüyor baksana yani.
Evet.
Ben şey demiyorum. Hani Beşiktaş'tan adam alır mısın? Alırım. Ghezzal'ı alırım. Aboubakar'ı alırım.
Rozier.
Hadi Rozier'i de alayım.
Rıdvan. Ben Rıdvan'ı beğeniyorum.
Ben üçü okey benim için yani. Hani ama çok şimdi geri kalanı çok mu bulunmaz Hint kumaşı? Kötü oynuyor Gençlerbirliği. Rahat alırsınız ya.
Ya ne rahat abi. Bir şey yapmıyor ki bizimkiler ya. Galatasaray dediğim böyle mi oynar ya?
Şey buz kovasında mı yine?
Yine buz kovasına oturuyor.
Adam baksana yemin ederim yaşlandı adam bak 5 haftada.
Ya şampiyonluğa gidiyorsun.
5 haftada yaşlandı adam.
Senin kulüp başkanın ayrı telden çalıyor. Yöneticilerin ayrı telden çalıyor. Böyle bir hikaye olur mu?
Abi siz de o zaman yöneticilerinizi ona göre seçeceksiniz yani. Babel atar. Oo, oo. Gol.
Ah. Aferin oğlum, aferin. Bu çocuk olacak ya.
Dielo Angelo. Angelo mu?
Diego.
Angelo mu? Şey ya DJ adı o, şey adı, müzisyen adı ya o.
Angelo işte.
Marka sallamamış ama. Gördün mü?
Donk.
İşte her hepsi birbirine. Bu donk mu şimdi? Bu marka.
Donk ya, ne marka abisi?
Donk mu bu? Ne oldu? Saçları mı çıktı? Bir şey mi oldu?
Saçları vardı zaten. Marka onun saçları vardı.
İkiz gibi bunlar ya.
Ya saçmalama be, hiç alakaları yok.
Anlamadım ben.
Abi yine adamımız sakatlandı ya. Zaten defans oyuncumuz yok.
Ne oldu gözüne? Ne oldu gözüne?
Diego ile çarpışmışlardı. Bir çim, bir toprak parçası olabilir.
Adamın kanıyor gözü.
Kanamıyor ya. Çimen bir şey parçası düşmüş gözüne.
Pozisyonla ilgili bir durum değil ama
Girmiş.
Nasıl düşü girer ya?
gözünde bir çim, bir toprak, bir sinek olabilir.
Aa sinek mi?
Orada az önce yönetmenimiz Ayhan Cim'in yakın çekim ekrana getirdiğinde gördüm ben.
Sinek vardı ya.
Abi gözüne sinek kaçan futbolcuyu hayatımda ilk defa görüyorum.
Ne kadar olursa olsun o
O da size denk geldi.
gözde önünde böyle problem.
<laughs> Ne oldu size ya? Bilmiyorum. Ya da herkes tatsızlığın farkında bırakmışlar ya.
Bak.
Ben söyleyeyim sana.
Ta Mart ayında gidip kafalarına göre kendi boklarından Belhanda'yı postaladılar. Fatih Terim'e sormadan.
13. dakika baş
Orada başladı.
Ya Belhanda'yı Trabzon almış bu arada.
Aynen. Abi
Merhaba.
Sefa'ya doğru.
oynayabilir.
Günaydın yavrum.
Ya bizde ne alakası var abi?
Muslera.
Gittiyse gitti. Yapacak bir şey yok.
Öyle istiyormuş. Trabzon'da Galatasaray'a karşı mücadele etmek istiyormuş. En büyük isteğiymiş.
Ya sinirleniyorum. Ya sakin oynatıyor.
Valla sana bir şey söyleyeyim mi? Ben de artık sakinledim ya.
Pozisyonu konuşuyor iki oyuncu.
Çünkü tadı tuzu kalmadı yani, şeyden de değil hani.
Emre'nin yerde kaldığı pozisyon ekranlarınızda. Bir istedi.
Geçen sene de ben sana demiştim mesela Başakşehir şampiyon olacak diye. Hiç beni mesela rahatsız etmedi yani.
Ömer kullanacak.
Ben o olayda çok...
Pandemiden önce Trabzon'u doğradılar.
Köşe vuruşunu Galatasaray'da.
Başakşehir'i takip ediyor diye. Pandemiden sonra da bizi doğradılar.
Ömer Bayram.
Başakşehir zaten şampiyon oldu. Standart gibi bir şeydi yani o olacakları.
Ben Başakşehir bence iyiydi abi.
Ömer geldi. Yaptı ortasını Ömer. Ceza sahasına doğru.
Kötüydü demiyorum ki.
Savunma uzaklaştırdı.
Bence iyiydi. Ben bu seneki gibi bir organizasyon olduğunu düşünmüyorum ben.
Taylan. Tekrar Ömer'e doğru. Hızlı bir pas.
Ya daha çok vardı be.
Ben öyle düşünmüyorum.
Bu sene daha büyük var.
Yetişmesi mümkün değil Ömer'in.
Daha büyük.
Bu sene çok büyük çapta bir şey olduğunu düşünüyorum.
Daha
Ama zamanı geldiğinde konuşacağım.
İddaa baronları, bahis baronları neler dönüyor neler.
Taç Gençler Birliği kullanacak.
Sene çok kötü. Ama işte ülkenin halinden spor da belli oluyor işte. Her şeyde var aynı hikayeler.
Emre.
Adana Demirspor muhabbeti işte.
Babel tekrar Emre.
Ben yazdım dün Twitter'da.
Taylan.
El atmadıkları tek yer dedim, yatak odamız.
Sağ kanada Şener'e.
Tabii ona da karışmazlar yani.
Yok canım, günah.
Şener topu aldı şimdi.
Saçmalama.
Karşısında Norbert.
Abi Şener'le oyun yani ne bileyim ya.
Hızlı pas.
Tamam iyi niyetli. İstiyor, uğraşıyor yenmek için, atmak için.
Stancu var mı ya?
Var oynuyor işte bu. Abi sürekli oyun duruyor, ben bıktım ha.
Haftaya büyük derbi, ne diyorsun?
Yeneriz. Vurma şuraya, mikrofona
Taylan.
Kes şunu.
tak tuk.
Marcao.
Sonra kesemiyoruz onları.
Bana mı dedin?
Laflar arada
Bana mı dedin?
Tekrar Taylan.
Bana mı dedin?
Ömer koştu. Kandeyaş karşısında. Ömer süratli.
kavgalık bir şey yok ki ya. Baksana bizim takım oynamıyor ki.
Şener.
Neyine kavga edeceğiz? Bizim takım oynadığı zaman
Babel.
Biz sizden iyiyiz, üzgünüm.
Bandima. Tekrar Şener.
hadi oradan be.
Ne?
Serbest vuruş.
Size 5000 basarız be.
Galatasaray kullanacak.
Siz anca Şener'le takılın abi.
Kale sahasına doğru orta.
Hii.
Muslera.
Bak şu adamı çıldırttınız ha.
Boş kaldı o kanat. Libra
Şener.
Bağırıyor çağırıyor şimdi, baksana iki maçtır.
kaleci Muslera uzandı ve aldı.
Çok sinirli adam ya.
Ya sinirleri tabii, Şener sürekli arkasını bomboş bırakıyor ya. Her oynadığı maçta arkasına en az 4-5 top alıyorlar.
Taylan bir kez daha Ömer'le oynadı.
Abi yine Şener'in orası bomboş ya.
Kandeyaş.
Ya oğlum ya şu takıma bile böyle pas yapıyorsunuz.
Marcao.
Geri pas meri pas. Saçmalamayın ya.
Evet, yayınlamış belediye şey.
Marcao.
Değerli Bodrumlular, bir süredir Bodrum'da duyduğumuz ses komşu adalarda yüksek sesli ses çıkartma kapsülleriyle gerçekleştirilen geleneksel Paskalya kutlamalarından gelmektedir.
Taylan. 25. dakika Taylan. Halil. Ömer. Tekrar Halil.
Endişe edilecek bir durum yoktur diye.
Kaleye baktı. Halil kaleye doğru gönderdi.
Bence bir racon kesilmeli yani. Ne demek ya?
E tabi hazır Ramazan.
Halil'den
Ne demek?
Biz de her akşam top patlatalım. 3 pare top atışı.
çeken oyuncu.
Toplar da arada şey olsun böyle, uçsun hani.
Oraya gitsin.
Hızını alamasın ha. Ne olacak ki?
Ne yarısı Türk oranın ya. Zaten öyle saçmalık ki.
Başladı.
Elektriğini suyunu biz veriyoruz.
Nasıl yani?
Lima yerde
E tabi Yunanistan.
Adalar bizim o zaman.
E tabii ki bizim birileri hiç sahip çıkmadı ki yıllardır. Oğlum koş işte ya. Adam devam et işte.
ceza sahasına doğru çıkan topla hiçbir tekrar Marcao.
Ya abi atsana Fernandes'e tekrar ya. Yürü.
Halil döndü. Halil kurtardı Halil. Kale.
Aferin oğlum.
Aferin. Hele şükür attın.
Bir gol! Galatasaray'ın genç yıldızı Halil Nefis bir ceza sahası dışından
Aferin oğlum. Sonunda attı golünü ya.
Demek ki United Liverpool maçında öyle bir şike dönecekti ki.
İki hamlede kontrol etmişti.
Evet.
Yani ne alaka orada 20
Patlattılar.
Şener çenesine almış olduğu darbe ayağa kalktı.
kişi şeyler atıyor, dumanlar çıkartıyor falan yani. Maç mı ertesi güne niye ertelensin ki ya? Çıkartırsın dışarı.
E tabi.
Hani oynatırsın
Çıkarırsın adamları dışarı, olur
Kullanıyor serbest
yani.
biter.
vuruşu.
Bir saat, 2 saat ertelersin maksimum. Zaten erken de 6.30'daydı.
Kafayla indirdiler top. Emre'nin önünde kaldı. Emre vurdu, top ağlarda, gol Emre Akbaba.
Gol. Oh be.
Ayağının içiyle tam köşeyi gönderdi Emre.
Gol iptal bak.
Aferin.
Kaleci Nordfeldt çaresiz kaldı.
Bak gol iptal görürsün.
53.
Edebilirler.
dakika. Babel ceza sahasında. Babel topu aldı şimdi. Babel pasını verdi Emre. Emre vuruyor ve gol!
Gol. Aferin be. Aferin be.
Emre Akbaba.
Sırtını aldı götürdü adamı Babel.
Emre'nin delisi.
Ama Babel herhalde kaç 5 haftadır söylüyorum Babel Babel diye.
65. dakika. Ryan Babel pasını çıkardı, Emre vurdu. Nordfeld'in müdahalesi yeterli oluyor.
Ayağa kalktı ha. Buz kovasını tekmeledi.
Başkente Galatasaray
Buz kovasını tekme.
Buz kovasıyla vedalaştı.
Emre Akbaba.
Bitti buz kovası devri.
Pozisyona bakılıyor.
Yok abi, orada dirsek mirsek saçmalama ya. Sırtını alıyor götürüyor adamı. El mi?
Ne?
Bir elle oynama.
Ne?
Orada
Biz mi görmedik yoksa 10 kilometre falan mı var yani?
VAR'dan gelen uyarı sonrasında tespit edildi.
Bilmiyorum ki, tekrarından
Filelerinde gol değeri kazanmadı
E niye
anlamadık herhalde.
sevgili seyirciler.
göstermiyor pozisyonu? Omuz.
Abi böyle el mi olur ya?
Omuz ya omuz.
Bak.
Bir de adam tutuyor. Belki tutmasa koşacak. Topla temas etmeyecek. Adam çekiyor. Görmüyor musun?
Abi omuzundan iniyor yere.
Omuz omuz.
Avantaj belirledi Halit Özkahya.
Golümüzü vermediler ya.
İşte bu kadar denk gelir mi ya?
Gelen uyarı sonrasında
Hani bize de yapıyorlar işte.
Bak Gedson'a yapılan hareketi de göstermedi.
Bu kadar denk gelir mi? Neden size bize yapıyorlar?
kontrol edemedi.
Ya tam biraz hareketlendiniz, durdunuz yine ya. Oynayın hadi.
Sefa.
Önünü keserse adam modun düşer yani.
Arda Kızıldağ.
Golünü vermiyor.
Bir daha atsın abi. Öyle bir şey yok.
Lima kaçtı.
Eskiden öyle miydi yani?
Lima'ya doğru Marcao.
Bizim Alanya maçında hakem doğramaya çalıştı bizi.
Fernandez pasını verdi. Kerem hareketlendi.
Gittik yine attık attık.
Babel.
Hakemi de yendik. Öyle yapacaksın abi.
Babel'in pası.
Falcao mu?
Galatasaray formasıyla ilk golü tebrikleri kabul ediyor.
Batman'in yenisi çekilecekmiş. Hazırlık yapıyor Falcao.
Ve Babel oyundan alınan diğer
Bak şimdi.
Bakayım hadi gösterin ya.
isim.
Allah Allah. Nerede Falcao?
Falcao.
Girdi herhalde. Göstermedi.
Allah Allah çok saçma.
Ral
Fatih Terim mi istemedi? Göstermeniz yasak falan mı dedi?
<laughs> Ha bak geldi.
77. dakika.
Aa,
Kırık ya suratı.
şeye benzemiş ya American Horror Story'de otelde vardı ya öyle bir tip.
İki oyuncu değişikliği daha Fatih Terim'den.
Ha bir tane sapık vardı. <laughs>
Ona benzemiş herif yemin ederim.
Marcao.
Arda atar söyleyeyim sana.
Arda ile oynadı.
Attıracağım ha zorla gol adamı.
Emre Akbaba.
Aa,
Ah be.
Çıkardı.
nasıl şanssızlık ya.
Sonrasında kontrolü
Falcao da tamamlıyordu ha az kalsın.
İşte bak o bizde o yok.
Üçüncü gole yaklaşıyor. Önce Arda vurdu.
Onu demeye çalışıyorum ya sana bak.
Kaleci Nordfeldt kurtardı.
Nasıl yakın oynuyorlar. Ya herkes birbirinin arkasına bakıyor böyle.
Emre Akbaba'nın vuruşu bir kez daha Nordfeldt. Murat Yıldırım.
<laughs> Biraz da topa baksalar.
Hayır işte bizde kimse bakmıyor birbirinin arkasına.
Serbest vuruş. Gençler Birliği kullanacak.
Büyük hata.
Sefa.